Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Biz komşularla oturduk, bakla, baklava yapacağız bayrama. Baklava cevizimizi ayıklıyoruz. Mahallemizdeyiz. Komşumuzun evinin önüne geldik. Oradayız. Biraz kırdık, ayıkladık. Bayağı bir oturuyoruz. Hem muhabbet hem ceviz kırma. Komşularımız, çocuklar oynuyor. Biz de bir taraftan ceviz kırıyoruz.
Hani cevizimiz nerede?
Donuyor var.
Burada hadi dur. Hadi bakayım ha. Hadi dur hadi dur.
Merhabalar.
Hadi dur.
Selamünaleyküm.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Ben mi kırayım?
İyisinizdir inşallah.
Bir de al.
İyiyiz canım. Sen de iyisin. Sen nasılsın?
Hayatım.
Sen de iyisin inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür.
Yanacağım.
Ben ceviz kırıyorum. Hadi bak.
Bir de sana
Bir bakayım.
Ayıptır iyisin.
fırlatmaca.
Selamun aleyküm.
Ben de geldim. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Yok yok yok.
Çok güzel olmuş.
Böyle.
Çok.
Oturduk, hem sohbet hem ceviz kırıyoruz.
Öleceğim.
Evet.
İstanbul arkadaşım annesi gelmişler.
Hadi burada dönelim.
Komşularla.
Ben döneceğim.
Çocukluk arkadaşımın annesi gelmiş İstanbul'dan.
Hadi terlik. Fırlatıyor mu?
O da var mahallemizde.
Onun için gidiyorum şu an.
Ee, geziyor, kardeşine gelmiş.
Fırla fırla.
Burada kardeşi var. Kız kardeşi Sebahat teyze. Onun yanına gelmiş. Hem oturuyoruz, muhabbet ediyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Benim yüzük bak şimdi açıldılar şuna.
O ablası
E tabi
Şaştım.
ceviz kır veriyor
akşam sözü.
Ezan bak.
bize. Ceviz ayıklamaya.
Ezan şeyleri var ya.
Ezan, ezan ciciyim ya.
O yüzden böyle.
Hı, şimdi başım. Evet.
Ezan çiçeği var komşumuzun.
Ezan cici.
Ezanlar okundu, açılmış, ezan okunurken açılıyormuş. Sebahat ablamız. Mahallemizin. On...
Cevahir arkadaşımız.
Evet, Cevher teyze.
Sebahat ablamız. En yakın komşularımız.
Akşam üzeri oturduk, ceviz ayıklıyoruz.
Ve Cevahir.
Çiçekleri var, onları da göster.
Hmm. Çiçeklerimi çek kızım beni. Evet.
Sebahat teyzenin evini çek.
Onu bak, ben burada iş almasaydım. Ben böyle bir işim olur. <laughs>
Onlar burada yapıyorlarmış işte.
O yüzden ben hep
Biz hep burada yapıyoruz.
Evet, görüyorum ben sizi.
o yüzden görüyorum. Hep artık.
Ben gidiyorum. Nereye?
Nereye gidiyorsun?
O da arkadaşım yapma. Ne diyor?
Abi ben bir Abi
Şimdi on, on dakika, beş dakika kaldı.
O kadar ha.
O kadar kaldı. Dur eve çıksana, eve çık.
Almaya sen almaya. Kız almaya almaya.
Girme lan, almayalar ya.
Almaya Alma.
Gel buraya yakalayacağım. Abla.
Almaya almaya sen almaya buraya mı ya?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Böyle değil ya.
Bir şey ama. Yok.
Hadi gel selamünaleyküm.
Anne bak öyle bir yere koysak biz de şey yapmayız. Niye, nereye koyacağını? İnternette mi?
Aha arkadan çekme.
Hadi git. Herhalde.
Resmi çek.
Ha?
Resim ya çek işte.
Yok, bizi almadan alınır mı?
Çekmediğin
Almadan alınır.
böyle şey mi? Yüklüyoruz işte. Bitti zaten şey.
Ha, çocuklar da çıkıyor.
Arkadaşlarım gitti.
Nereye ki?
Eve gitti.
Ana iyi maşallah
Esas mı diyorum?
Tabii akşam uykum hemen gider.
yedi gelin.
Domates kızı.
Hmm.
Yok görük mü?
Erik erik.
Abi.
Yeter bu da.
Aha.
Bayağı ayıklık. Bu şeyi bunlar onda sözü var.
Benim telefonum. Gördüm.
Şurası var ablanın.
Vallahi.
Hı hı. Onu şey bırakırız civarı yenge. Şu kalanı da sonra yaparız.
Allah sana şükür ya.
Oturduk iyi oldu ama.
Evet.
Bitirdik.
Hep burada böyle her şeyimizi koyuyoruz.
Güzel ama.
Ama iyi oluyor Cevahir yenge ya.
Dolmamızı, her şeyimizi burada koyuyoruz.
Her tarafa bakına bakına dümdüz her yer.
Evet. Bir tane bir şey olunca diyorsun aklıma
Ne güzel.
Evet.
gene geldi. <laughs> Beğendim ben burada bir şey yapmayı.
Evet. Aynen öyle.
Hem muhabbet ederiz.
Çayımızı alıp gelelim buraya.
Bana bak geçen dolmayı kendimiz sardık. Öyle dolma şey deyince haber verin. Biz de geliveririz. İki dolma iki dolma.
Evet. Ben yeni.
Kendimiz sarma orası.
yedi kilodan iş yaptım ben. Hepsi artık geçen.
Ben de bir buçuk kilo da yaptım.
Aa, bayağı dolma çıkıyor.
Ben geldim.
Bir şey.
He, hoş geldiniz. Biz Sevcan'dan falan sardık.
Ceviz yiyeceğim ben. Ceviz.
Hmm.
İyi, iyi inşallah.
Tamam iyi.
Gelen ki. Ha şimdi.
Sen de değil mi?
Allah geliyor.
Şimdi.
Hmm, oturma yapacaklar şimdi kendi aralarında.
Şimdi geliyor. Hı hı.
Kız kardeşlerine.
Hı.
O bilir onları geleceklerini de.
Yeter. Sadece sen böyle konuşacağım.
Ama sakın internete internete verme tamam mı?
Doyun basın.
Yine.
Bizim videomuz bu.
Tamam da verme yani.
Gel buraya.
Videomuz yani her gün bulduğumuz video.
Gel.
Ha.
<laughs> Gel
Ama sen hepten yandan çıkıyorsun be. Sen çıkmadın
Senin
yakalayacağım seni.
ki.
yüzü görünmüyor Becivay yenge. O kadar şeyden ne olacak?
Hiç yüzün gözükmedi.
Ha ben.
Benim annem de annem de dokunuyorum ben.
Anne ceviz.
Ne olacak? Hiçbir şey olmuyor.
Yok ben ne bileyim ben onu.
Gel.
Hiçbir şey olmuyor. Ne olacak senin?
Videomuz. Kız kardeşi geliyor.
O ne oluyor? O ne oluyor? Kira bu.
Ha. Bak Şenol hoş geldin de. Buyurun.
Gel Şenur yenge gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyor gelmiyor mu?
Oturduk, ceviz ayıkladık.
Öyle yürüyüşe çıkacaktım ben ya.
İyi etmiş şey.
Ha.
Ne diye?
Yürüyüşe çıktıydım diye. Gel gel. Şu Sebat ablanın.
Ah gel ça
Görüşmesin.
Ha tamam.
baban yanına baban
Burada dursun.
Şunlar bizim. Hadi git yürü, baban çağırıyor.
çağırıyor gel. Baba. Baba.
İyi oldu.
Şenur gözükmeyin anam sen.
İşten güçten başımız var. Diyorum ben.
Sen ne yaptın?
Anam sen oraya restoran da açmışsın artık bunları görer misin?
Nereye?
Evin önüne. <laughs> Çok güzel olmuş oralar. Güle güle oturun.
Sağ ol.
Çok güzel görünüyor ama geç gelip geçerken görüyoruz da.
Daha güzelleştiremedik kızım ben.
Güzel
Video izin
Selamünaleyküm.
güzel.
veriyor musun? Video çekiyoruz.
Aleykümselam.
Heh.
Video.
Hoş geldin ana.
Aman fark etmez.
Merhabalar de.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ne yaptın bakalım anam?
Ne yapayım? Tavukları falan örttüm de şimdi.
Tavuklarım var değil mi?
Senin tavuğu mı var?
Maşallah.
Tavuklarım da var. Her şey var Nuriye.
Ha, bir ara sen yumurta istedi dediydin Cevari şey Sabahat abla.
Güzel bir şey.
Onu şey koymak için.
Başlayacak mı dedi, bir şey yapacak dediydin.
Ha.
O zaman bizimkiler de dedik mi Mehmet mi hatırlayamıyorum.
Nasıl?
Şey yaptıydık. O yokmuş o zaman.
Hmm.
Çok güzel.
Makineye verdiydim.
Kaç tane civciv aldın?
E, valla çok az çıktı Nuriye.
Neden?
altmış yumurtadan yirmi altı tane çıktı.
Hep ölüyormuş diyorlar. Duydum ben.
Çok az
Kardeşim verdi aldı.
Hayır hiç çıkmamış ki zaten. Ölmediler beni.
Ha çıkmamış.
Bak öyle getirdiğim gibi büyüdüler.
Ha.
Yani güzeldi.
Ha, eve gelince mi?
Gene de büyüdüler.
Eve gelince mi öldü ya?
Yok orada çıkmadı.
Yumur.
Dölsüzmüş yumurtalar dölsüz demek.
Yumur işte bilmiyorum ki.
Bak benim kardeşimin alın yakında.
Kurasız yumurta.
Bir şeyden makinenin kuluçkaya verdiydim.
Yüz tane koyuyor, iki yüz tane koyuyor, öyle iki yüz de çıkıyor.
Esas.
Evet, o yapıyordu da sonra orada kızlar
Yumurtasından da olur belki, belli olmaz.
Olabilir.
biraz topluyor mopluyordu. Gider onlar biraz yaptıracak hepsi.
Bayağı büyüdüler mi?
Onlar büyüdüler ya. İki ay sonra falan yumurta girdiler.
Bıldırcın yapıyordu. Ah ah bıldırcınları
Aa, maşallah
Ne güzel oluyor annem
Ha.
büyütmüşüm. Biz de
babamın da var.
bir var ya, onları kocaman olunca
bastırdık. Beş tane çıktı. Garga gibi şimdi. Garga kadar oldular.
Ha.
kesip kesip alırdı, koydu
Beş tane çıktı. Beş tanesi de
Ne güzel
İşte ondan sonra
öldü.
oluyor değil mi?
Evet.
Çok güzel bir şey değil.
külüm oldu yumurta. <laughs> Onu koydum. O da altı tane çıktı on taneden.
İyice büyük oluyor ama bakkaldan bile.
Kocaman oluyor onlar,
Ha.
Aynı bizim de öyle işte.
yumurtlalar geliyor.
On tane mi on iki tane mi ne koydu anne?
Yumurtlayı, o yumurtlarını bile saklıyor.
On tane
Ha, çok para değil
Aha,
koyduydum ben.
yumurtası.
evet.
Ama belliydi benimkisine çıkmayacağı. O kadar çıkmayacağını da bilmiyorum.
Bizim de öyle. Bizim beş tane falan çıktı anca.
Beş tane altı tane çıktı. Bir tanesi öldü sonradan.
Altı tane çıktı benim on tane de.
Ha, benden aldığı yumurtalar da o kadar mı çıktı?
Altını annem
Senden aldıklarım bir şey verdim. Bu makineye verdim.
kuluçkaya vermiyor.
Ha.
Onu bilmeyeyim ki.
Ya bizim beş altı tane de öldü içinde falan yumurtanın işte.
Hmm. Ya anlayamadım. O kuluçkada da işte kış ayında verdiydim.
Ama zor oluyor bakmak ya.
Mart, çok
Kokuyor hepsini de ben ya.
Ha, ben o kadar önünde yaptık ya, ben
tabii Mart'ta verdiydim ya.
Yakalarım sopayla vuruyorum.
bir de tam da çamın önünde.
Zor oluyor ya.
Dedim ben dedim aman o.
Tavuklarımın zararı yok benim. Onlar iyi kenarda.
Onlar zarar etmiyor ya.
Ha ha kenardalar.
Tavuk bana zarar etmeyin. Yavruya
Aman o, o
Büyüyeceğim diyor.
bakmak zor oluyor. Büyüyeceği kadar.
benim bir oğlan çok meraklıydı.
Evet yavruya bakmak öyle.
Her hafta her hafta
Size bir ara vardı herhalde. Benim.
Ceviz mi ayıkladın şimdi?
ahlarını temizliyordu.
Hı hı, ceviz vardı bizim.
Ha, öyle bir topluyor.
Baktım ev önünde kırdım ben bunu. Baktım bunlar oturuyorlar. Annem dedi oraya gidelim hem otururuz akşamleyin.
İyi yap. Ha.
Evet,
Biraz geç kalmışık.
Geç kalmışık şu kaldı.
oturmamız lazım. Evet. Az daha önce gelseydi.
Geç kalmışız değil mi?
Evet.
Biz şimdi bu tarafa o kadar çok alıştık. Ceviz açılış yaptık artık
Al, açıl,
E, be-
ben beğendim <laughs> bu
alışacaksın.
e, benim oraya da geliyor bari oturma.
tarafı.
Evet.
Bu tarafı
İnşallah inşallah.
Vallahi inşallah.
beğendim.
Hatice'm ne yapıyor? Hatice unuttuk onu artık.
Hatice bana yeni geldi işte dün geldi.
Rümeysa'da galiba.
İzindeydi herhalde.
Doktora falan gittiydi o. Melisa'yı onun için gitti zaten Melisa'yı.
Şey mi?
Rümeysa'ydı.
Rümeysa'ya.
Rümeysa'ya ha.
Ha. Oraya gitti değil mi? O geline falan değil yani.
Geline gitti.
Şunu.
Gelinden dönerken oraya uğradı.
Ha. Tamam bayağı durmuş o zaman.
Durdu.
Şöyle ablamı bulalım da öyle otururuz.
Kristalleri mi oynadı? Bir şeyler deyip duruyordu orada.
Adamlar
Ya sonuçta ne olduğunu bilmiyoruz. Daha ne çıktığını.
yemek giderler erken ama şimdi yine
Yine bir şey
Yani
yeşillik pişirdim. Taze fasulye falan.
isterler.
Onlardan isterler.
Evet.
Gidelim başka bir gün otururuz.
Evet.
Otururuz otururuz. Hep burada değiliz.
Canım buradan geç.
Sağlık olsun diye.
ha?
Hadi evet, aynen öyle.
Allah razı olsun hepinizden.
Bunu alayım.
Ha, tamam.
İnekleri şey var canım. Ya.
Tamam. Hadi.
Sebat abla ister şunu şeye boşalt ya. Kömürü içine.
Yok öyle değil sen de.
Ne fark edecek?
Neden sana lazım değil mi Sebat abla?
Yok canım hadi. Otur yapacağız hadi görüşürüz.
Görüşürüz. İyi akşamlar.
İnemini çok mahsul aldım bak.
Ha.
Benim inek daha yukarılarda bak.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Yok mu çay bacım? Hadi hayırlı akşamlar görüşürüz.
Al onu al.
Hayırlı akşamlar.
Ha.
Hadi.